Merhaba gençler, ben Yetkin Hoca. Bugün 6 yaşındaki oğlum Aras ve 3 yaşındaki oğlum Egemen'le beraber güzel bir mutlak değer sorusu yapmış olacağız. Onlar olmasaydı bu soru çözemezdik. Şimdi bu tip sorularda benim birinci önceliğim şu. Soruya dikkat edin. Yani burada A'nın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri var ya da bunların toplamı çarpımı diye bir şey sormuş. Bize A önemli, X, Y, Z değil. Demek ki arkadaşlar buradaki ifademizde x'imiz birden büyük bir sayı olursa cevabımız ne gelmek zorunda? Artı 1. Y'miz 3'ten büyük bir sayı gelirse cevabı artı 1 olur. Z de 5'ten büyük bir sayı olsaydı eğer cevabı artı 1 gelirdi. Evet Aras, 1 artı 1 artı 1 kaç yapar oğlum?
3.
Aferin oğluma. Peki şimdi ikinci cümleye geliyoruz. Eğer x'imiz birden küçük olsaydı ne olurdu? Orası eksi 1 olurdu. Y 3'ten küçük olsaydı eksi 1, Z 5'ten küçük olsaydı eksi 1. O halde bu üçünün cevabı ne olur oğlum?
200.
Aferin sana ya gerçekten. Şimdi o halde diğer cümleye geçelim. Burada en büyük yapılacak hata şu olur. Hocam artı 3 ile eksi 3 arasındaki tüm sayılar sağlar dersek sorun yaşamış oluruz. Orada dikkat etmemiz lazım. Yani bizim o halde birinci ifademiz 1 gelebilir, ikincisi de 1 gelebilir ama diğeri illa 5'ten büyük olmak zorunda değil ki, eksi 1 de gelebilir. Peki Egemen, 1'den 1 çıkartırsak ne olur oğlum?
0.
Aferin sana da. O halde buradan cevap ne gelmek zorunda? 1. Peki aynı mantıkla ilk ikisi eksi 1 gelip diğeri artı 1 gelseydi o halde buradaki ifademiz de eksi 1 gelmek zorundaydı. Yani bizim bu ifademizin cevabı artı 2 eksi 2 gelemez. O halde dikkat edeceğimiz husus bu 4 tanesi. Bu 4 tanesinin çarpımı da bize 9'u verecektir.